George Plantagenet, Clarence Dükü, birinci George olarak da bilinir, on beşinci yüzyıl İngiliz soylusu olup iddia edilen şekilde Malmsey şarabının bir fıçısında boğularak idam edilmiştir. York Hanedanı'nın bir üyesi olan George, Plantagenet Hanedanı'nın iki rakip dalı arasında savaşılan Gül Savaşları'nda önemli bir rol oynamıştır. George Plantagenet, İrlanda'nın Dublin şehrinde yirmi Ekim bin dört yüz kırk dokuzda doğdu. Richard Plantagenet, York Dük'ün ve Cecily Neville'ın üçüncü sağ kalan oğluydu. George aynı zamanda Lancaster Hanedanı'na ait olan İngiliz kralı altıncı Henry'nin kuzeniydi. altıncı Henry tahttan indirildiğinde bin dört yüz altmış birde York Hanedanı'na rakip olan ilk İngiliz kralı dördüncü Edward ve George'un büyük abisi iktidara geldi. İngiliz tahtına geçtiğinde dördüncü Edward'ın kardeşi George'u Clarence Dükü olarak atadı. İlerleyen yıl genç George, genç yaşına rağmen İrlanda Lordu'nun temsilcisi olarak atandı. Clarence başlangıçta kardeşinin sıkı bir destekçisiydi ve bu atamalar onun sadakatini sağlamaya yardımcı olmuştu. Bununla birlikte Clarence daha sonra Warwick Kontu Richard Neville'ın etkisinde kalarak krala karşı dönecekti. Warwick Kontu bir zamanlar kral için önemli bir danışmandı. dördüncü Edward'in altıncı Henry'yi devirmesine yardımcı olan destek sayesindeydi. Ancak ikili sonunda bir anlaşmazlığa düştü ve bin dört yüz altmış sekizde Kont, kral üzerinde bir zamanlar sahip olduğu türden bir etkiyi artık kullanamıyordu. Bu nedenle bir değişiklik aramaya başladı ve Clarence Dükü'nü desteklemeye karar verdi. bin dört yüz altmış dokuzda Clarence, kralın isteğine karşı Calais'te Warwick'ün büyük kızı Isabel Neville ile evlendi. bin dört yüz yetmişte Kuzey İngiltere'de bir isyan patlak verdi ve Clarence ile Warwick isyancıları gizlice desteklediler. İhanetkar davranışları kral tarafından keşfedildiğinde iki adam Fransa'ya kaçtılar ve orada birkaç ay kaldılar. Warwick, Fransa'da altıncı Henry'nin karısı Margaret of Anjou ile ittifak kurdu ve İngiltere'yi işgal etti. Warwick başarılı oldu, dördüncü Edward tahttan indirildi ve altıncı Henry bir kez daha İngiltere'nin kralı oldu.
Ancak yılın sonuna gelindiğinde Clarence, Warwick'in işleri halletme şekli konusunda hayal kırıklığına uğramıştı ve Lancastrian davası için savaşmak zorunda kalmaktan pek memnun değildi. Bu nedenle kardeşinin yanına dönmeye ve İngiliz tahtını yeniden kazanmasına destek olmaya karar verdi. bin dört yüz yetmiş birde York ve Lancaster hanedanları Nisan ayında Barnet Muharebesi ve Mayıs ayında Tewkesbury Muharebesi olarak bilinen iki önemli savaşta karşı karşıya geldiler. Her iki durumda da Clarence, Lancaster'ları ezen Yorkçuların yanında yer aldı. Sonuç olarak altıncı Henry gücünü kaybetti ve dördüncü Edward bir kez daha kral oldu. Kral ile olan ilişkileri eski haline gelse de Clarence yakın gelecekteki üçüncü Richard'ın sarayda keyif aldığı etkiden kıskançlık duymaya başladı. Isabel'in bin dört yüz yetmiş altıdaki ölümünden sonra Clarence ile kral arasındaki ilişkiler daha da kötüleşti. Dük, Burgonya düşesi ile evlenmeyi umuyordu. Ancak bu kral tarafından reddedildi. İki kardeş arasındaki ilişkiler o kadar kötüleşti ki sonunda Clarence tahtı ele geçirmek için komplo kurmakla suçlandı. Dük'ün hizmetkarlarından biri, Oxford'da bir astronom olan John Stacey adında bir adam bin dört yüz yetmiş yedide tutuklandı ve işkence altında kendisinin ve diğer iki kişinin kara büyü kullanarak kralı öldürmeyi planladıklarını itiraf etti. Sonuç olarak Clarence tutuklandı ve hapse atıldı. Krala iftira atmaktan ve bir isyan hazırlığı yapmaktan suçlandı ve yüksek ihanet suçunu işlediği için hüküm giydi. bin dört yüz yetmiş sekizde Clarence, Londra Kulesi'nde gizlice idam edildi. Clarence'in nasıl idam edildiği belirsiz olsa da, hikayenin en popüler versiyonuna göre bir fıçı Malmsey şarabında boğularak idam edildiği söylenir. Dük'ün cesedi çıkarıldığında sağlam bulundu. Başka bir deyişle o dönemde soyluların idam edilme geleneksel yöntemi olan boynu vurulmadı. Bu nedenle Clarence'in gerçekten şarapta boğulmuş olması mümkündür. Diğer bir görüş ise Dük'ün şarapta boğulmasının sadece bir söylenti olduğudur. Bazıları bu söylentinin kökenini başlangıçta şaka olması gereken bir şeye kadar takip ettiler.
Clarence, aşırı içici olmasıyla ünlüydü ve içkiye olan düşkünlüğü göz önüne alındığında infaz tarzıyla ilgili bu şakanın uygun olacağı düşünülüyordu. Alternatif olarak cesedinin gömülmek üzere Tewkesbury Manastırı'na götürülürken şarap içinde saklandığı ve bu söylentiyi doğurduğu öne sürüldü. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.